Merhaba, ben Osman Faruk Avcı. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği Yüksek Lisans öğrencisiyim. Deneyap öğrencilerine kendimden ne katabilirim? Deneyap öğrencilerine mühendislik birikimimi, deneyimlerimi aktarabilirim. Mühendisler ne yapar, ne gibi şeyler üzerine çalışır, hangi mühendislik hangi işi yapar gibi şeyleri onlara aktarabilirim. Eğer ileride mühendislik okumak isteyenler varsa, mühendislik düşünenler varsa onlara yol haritası gösterebilirim. Ben kendim üniversitede yaptığım hatalardan onların yapmaması için deneyimlerimi paylaşabilirim. Daha sonra teknolojiye olan ilgilerini arttırmak, elindeki telefonlar, akıllı cihazlarla kendileri neler yapabilir, mikro denetleyici gibi şeylerle kendileri kendi projelerini nasıl yapabilir, ondan sonra kendi oyuncaklarını nasıl yapabilir, bunları aktarabilirim, onlara yol gösterebilirim bu konuda. Daha sonra onlara nasıl rol model olabilirim? Şöyle, ben daha önce iki defa Türkiye'de yarışmalara katıldım. Elektrikli araç yarışmasına katıldım. Daha sonra serbest kategori İHA yarışmasına katıldım. Orada takım kaptanlığı yaptım. Takım kaptanlığı yaptığım yarışmada derece aldık. O da ödül kazandık. Oradaki edindiğim deneyimler, birikimler neler? Heyecanlı olan şeyler, ekip çalışması nedir? Güzel olan şeyler buradaki yarışmada. O heyecanımı onlara aktarabilirim. Böyle benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.